Sizlerle maç oynayacağız arkadaşlar. PSG Fenerbahçe arkadaşlar. Şimdi başlayacağım. Buradan arkadaşlar böyle nerede? Fenerbahçe. Fransa. Tamam. Arkadaşlar şimdi seçtik biz. Seçtiğimiz yere maça gidelim arkadaşlar. Tamam, kanala abone olmayı unutmayın. Tamam arkadaşlar. Böyle her şeydir. Ayarlara gidelim. 12.000 doğru. O kapasın, o kapasın. Tamam. Kanala abone olmadan, beğenmeden, yorum atmadan gelmiyorsunuz. İnfo yapmadım, Tamam ya. Bunlar değil de. Arkadaşlar oyun çok güzel ama. Seversiniz diye düşünüyorum ama. Salim de. Çok klasik. Evet. Ah, hadi Crespo. Hadi. Koş. Sen nereye atıyorsun ya? Aa, o çıktı. Ben şöyle atalım şunu. Oo, bakın ben ne yapıyorum. Atalım şunu. At ortayı. Açtı. Ah be. Olsun. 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 Arkadaşlar. Aman diyelim. Yenelim biz bunları, yeneriz. Yeneriz yani. Aman geliyorlar aman. Vay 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 Atilla Ercan nedir adı? Bilmem bilmem, hayır hayır Altay. Adamsın Altay. Koş ver onu. Nasıl verdin Altay? Mbappe'yi. Bak sıkıştırıcı attı. Attırım. Bunu atarım. Bunlardan daha güzel oynuyor. Koştu koştu koştu. Ben vermedim. Koştu koştu yine vermedim. Koydum. Çıkardım abi. Oba oba. Maletim. Çıkma.
Arkadaşlar böyle sık sık oluyor zaten maçlarım. İsterseniz Fenerbahçe, Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş ya da başka bir yani ne bileyim United, Manchester City, PSG başka bir şeylerle yapabilirim. Mesela aman her şeyle maç yapabilirim. Siz yani yorumlara bunlar ben yaparım. Evet, değil mi? Evet, tamam. Aha. Bas gaza, bas gaza. Kim tutar seni? Bas gaza. Bas gaza, kim bas gaza. Kim tutar seni? Bas gaza. Bas gaza, bas gaza, bas gaza. Vur oğlum. Ah be. Olsun. Süre daha çok var arkadaşlar. Süre mini mini milyon, mini mini milyon, mini mini milyon, mini mini milyon. Hadi Lincoln, Lincoln, vur Lincoln. Ah be. Şöyle yaptım arkadaşlar, pozisyonu göstereyim size. Böyle yaptım. Böyle yaptım. Vurdum içeri. Şimdi şöyle kendime şimdi Abdül'de Messi yaptım. Messi'den verdi. Şöyle. Hakimi. Hakimi. Abi arkadaşlar bunun adını galiba değişmişler. Ama adı değişik değildi. Aman Alisson, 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 Alisson. Koş oğlum, koş arkandan gelecekler. Koş oğlum, koş oğlum, koş, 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 koş. Vur artık. Kolum ben. Atamıyorum. Ağlayayım ama. Antalya. Çok şık arkadaşlar. Güzel bir kontrol. Uzaktan geldi. Ver Joshua King. Joshua King. Alisson. Alisson. Verdi King alanı. King Kante. Ama maçın sonunda ister maçı bitirebilirsin, ister penaltılara ya da ama berabere kalınca oluyor. Tamam şimdi bak onlar olacak bak. Ben seni oynamıyorum arkadaşlar. Olsun diye. Vay. Bir gol attım mı?
Aa. Maçın ya penaltılar ya uzatmalara verebilirsin. Zaten uzatmalardan sonra direkt penaltıya veriyorsun. Uzatmalar iki uzatma oluyor. Zaten. Aa, yapma be, yapma be. Aa, ben değişiklik mi yapsam ya? Yapma, pas versene özgür. Pas versene özgür. Pas versene özgür. Senin yap. Arkadaşlar ben bunu çok oynadım. Aa, değişiklikler yapalım arkadaşlar. Lincoln çıksın. Osayi Samuel girsin. Tamam mı arkadaşlar? Ne yapalım? Joshua King çıksın. Batshuayi girsin. Michy Batshuayi çıksın. Zayt çıksın. İrfan Can girsin. Bu kadar. Tamam. Şimdi değişikliklerimizi de biraz oynayalım. Aa, kötü. Aman. Aman aman yani. Nereye atacak? Marquinhos. Biraz Marquinhos. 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 Attı. Orada Messi. Lionel Messi havalandırdı. Neymar. Neymar. Atilla Saman. Atilla. Atilla Saman. Valencia. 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 Mur. Şimdi Neymar. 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 Neymar Alper. Kaleci almadı galiba. Şimdi Miguel Crespo. Güzel döndü Crespo. Valencia aldı. Valencia. Sağ biraz çaldı Valencia. Osayi Samuel. Osayi Samuel. O yana girdi. Ama yerde kaldı. Faul. Enner Valencia da orada yerde kaldı. Ama maçın hakemi hayır. Hak değil. Mbappe. Kylian Mbappe. Nasıl verdi? Maçın hakemi. Hayır. Pas yok. Pas. Pas verirsen. Pas verirsen. İlk yarı 1-0 bitti arkadaşlar. Şöyle hakem ayırdı. Pardon arkadaşlar. Böyle arkadaşlar burada sarı kart, kırmızı kart, korner falan gösteriyor. Biz ikinci yarıya baktık. Şimdi teknik direktör Jorge Jesus bir şeyler demiştir. Ne diyor demiştir başka.
Alalım. Böyle adamsın arkası Osayi arkası Neyse bekle. Ya yapma neyse. Sen niye kaybediyorsun? Benim Valencia çıkaracağım ya. Kadromu çıkar. At geriye ya. Ne yaptın ben? İleri atıp da ya. Bak arkam boşsa böyle. Böyle. Bu kadar. Ben de böyle yaparım. Buraya veririm. Bak. Arkadaşlar. Nasıl çıkıyoruz ama? Alçalımı da attım. Buradan böyle veriyorum. Batshuayi'de. At golü. Nasıl yaptın ya? Çok güzel pas attık bu atamadı. Batshuayi'miş. Beşiktaş'tan bize geliyor. Nasıl bir şey ya? Nasıl bir şey bu adam ya? Atamadı adam. Aldım. Onu aldım. Sen aldın. Adamsın. Atma gol. Sen attın. Hocam önümden çıkmıyor. Ceza sahasında. Az önce bir pas açtık. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Ben ne yaparım biliyor musun arkadaşlar? Al bunu atarım. Al bu da bunu atar. Ya. Ne pas ama. Böyle yaparım. Beklerim. Geri dönerim. Serci de buraya atar. İrfan Can çeker. O da geri atar. Ya senin İrfan Can'a da senin. Ne kadar güzel atar çıkıyor işte. Nasıl gitmesin ya? Sen gol atıyorsun ya. Arkadaşlar değil mi? Arkadaşlar orada beğenmeyenler yani beğensinler. Zaten beğeneceksiniz. Yani kanal nasıl desem yoruma tıklayıp bir şeyler de yapabilirsiniz. Yazabilirsiniz. Dersiniz ki böyle böyle aa İrfan vur İrfan. Yapma lan. Arkadaşlar yani yoruma yazıp Fenerbahçe Galatasaray ya da istediğiniz bir takım istediğiniz mesela atıyorum ki abi Galatasaray'la Beşiktaş maçı yap. Galatasaray vs Beşiktaş maçı. Yorumdan bakalım atar.
Hadi, hadi Osayi. Hadi Osayi. Yapma Osayi, neymiş? Neymiş, ben bunu koydum da yaramadı. Oy. Var klası. Ay, klas. Şimdi İrfan. Ya bu nasıl bir İrfan ya? Bu Real maçında nasıl gol atmıştı arkadaşlar? Uzaktan bir tane gol atmıştı. Maçını izleyen varsa zaten. Hadi bakayım. Bak şöyle, bak şurada adam var. Ferdi Kadıoğlu var orada. Nerede şansım var ya. Lan lan. Siz nereye gidiyorsunuz defans var. Siz bir yere ayrılmayacağım. Biz sizi atacağız. Bak biz nasıl atıyoruz bak. Çakıyorum. Atıyorum ara pasını. Koş oğlum. Koş. Çakıyorum. Vuruyorum ve gol. Arkadaşlar sonunda bir tane gol attık yani. Adam gol attı. Attık yani arkadaşlar. Attık attık. Atamadık atamadık. Lan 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 lan. Koşun koşun koşun. Koşun. Hayır yapma yapma. Yapma. Kaçmasın öldüm. Altayım benim, Altayım benim. Dışarı mı attın sen? Yapma. Atla işte. Lan. Aha, aha. Oy, benim Altayım kurtardı bak. Çalım atıyoruz. Geriye. Ne yapıyorum? Geriye atıyorum. Ne yapıyorum? Paslaşarak. Geriye atıyorum. İleri atıyorum. Atak varsa geri atıyorum. Atak yoksa klas paslarla çıkmaya çalışıyorum. Ve durumu 2-2 yapmaya çalışacağım. Bak top yine bana geldi. Ben de bak sağ kanat bomboş ama atamıyorum. Sol kanat. Kaçtı. Arkadaşlar oraya Fenerbahçe PSG maçı yazın yorumlara. Yazanlara kalp atacağım. Nereye atıyorum ki sen? Koş oğlum. Maç bitecek. 2.
Hadi bas oğlum. Bas. Bas oğlum bas bas bas. Bas. Bas oğlum. Vur klasını. Vur, gol olmadı. Gol olmadı. Gol olmadı. Gol olmadı. Niye olmadı? Bakayım 3 dakika verdi. Ne 3 dakika verdi? 5 dakika var. Belki de bunları gol atacağım. Ha bir tane gol attım. Belki iki tane gol. Aha. Bitirme abicim. Bitirme hakemim. Bitirme. Bitirme hakem. Bitirdi arkadaşlar. Sizinle memnun oldum arkadaşlar. Burada her şey görünüyor. Görüşmek.